Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba. Bugün neredeyiz?
Bugün size DIY'deyiz.
Bugün Mr. DIY'dayız. Bugün kızlarla Bugün kızlarla size şöyle güzel bir Mr.
Ve bunu buldum ve annem almıyor.
DIY vlog çekeceğiz. Neler var neler yok bakalım alışverişler yapacak mıyız neler alacağız. Hepsi bu videoda sonuna kadar bence mutlaka izleyin. Ama öncesinde ne istiyoruz sonra?
Bunu.
Öncesinde like istiyoruz arkadaşlar bu videoya lütfen. Şimdi herkes hemen aşağıya like butonuna bassın.
Yalnız hadi başlayalım.
Hemen başlayalım mı? <laughs> Tamam başlayacağız. Herkes like butonlarına bassın. En az kaç yapalım? 100 bin like yapalım mı? Hadi en az 100 bin like olsun. Bu tarz alışverişlerin devam etmesini istiyorsanız şimdi kamerayı kızlara doğru çevireyim ve bakalım neler var neler yok. Hepsine göz atalım mı?
Hadi.
Bakalım neler alacağız. Hadi.
Oha!
Nasılsın?
Ne tatlım bunlar?
Kirpik kıvırtıcısı.
Aa çok tatlışmış.
Alır mısın?
Hayır anne bundan alacağız sadece.
Tamam başladık. Neler varmış burada? Bu ne?
Clay.
Clay.
Böyle şeyler yapabiliyorsun.
Clay ne demek?
Müzikler falan yapabiliyorsun.
Hayır bu
Neler yapıyorsun?
Kukla.
Oyun hamuru mu?
galiba oynama clay'i.
Bu arada arkadaşlar fiyatlarını
Hayır, clay bu normal.
Eflin bu galiba oynama clay'i
da göstereyim.
Baby
ama.
Şöyle Eflin bu arada şey de bulmuş.
clay bu ya.
Bir kirpik kıvırıcı bulmuş. Bunun fiyatı nedir merak ettim.
Evet çok tatlı. Gel bakalım.
Şimdi tüm standları gezelim tamam mı kızlar? Neler var neler yok her şeye bir bakalım.
Normalde gelin şeylere bakalım.
Çantaya atmak için.
Dijital dijital kasada ödeyelim bir bunu.
Oo, çok tatlı not defterleri. Bakalım başka başka neler var. Sırayla her şeye bir bakalım kızlar. Neler var neler yok ona göre devam edelim isterseniz.
Anne bak. Benim eskiden almıştım bunun büyüğünden.
Bakayım. Evet bu da çok tatlış. Burada defterler var tabii olmazsa olmaz. Aynen o çok tatlıymış Tuana. Fiyatını da şöyle gösterelim arkadaşlar. Almak isteyenler olursa.
Çok tatlı.
Ama simli olduğu için çok gerçekten tatlış görünüyor şu anda. Evet devam edelim. Bakalım neler var. Şu tarafı gezecek miyiz? Kızlar şurada şeyler var. Şapka.
Evet.
Şunlar çok dikkatimi çekti. Ha o şeymiş ama. Bu ne?
Yavrusu.
Bu ne?
Yavru bebek.
Evcil hayvan kıyafetiymiş.
Evet.
Evcil hayvan Tuana bakar mısın bir?
Biz bunlara baktık normalde.
Aynen evcil hayvan kıyafetiymiş.
Paris'e al- al- almak için soracak Ela.
Tamam tatlım şu çok tatlışmış. Evet şimdi nereye hangi standa bakalım?
Aa anne bak. Gel bir şuna bakalım. Çok güzel. Bak.
Evet bu da çok güzelmiş arkadaşlar. Bunların fiyatları yazıyor mu? Bunlar fırsat ürünleriymiş bu arada.
Burada yazıyor.
Ha Pineapple Bottle gördüm. Şurada arkada. 35 TL. Bunların da fiyatlarını gördüm. Boyun yastığımız bizim vardı zaten.
Bir bunun fiyatına bakalım mı?
Ha şu. Tamam ona bakalım. Şurada bak. Ha, ben de ona bakacaktım tam bak. <laughs> Ona bakacaktım çok merak ettim.
Annemi geçen
Atalım mı bir? <laughs> Bir daha at Eflin. Tatlım sana vereceğim şimdi onu.
biliyor musun? İlk geldiğimde bunun bokslusuyla se- seni sırtına atıp duruyordu.
Tatlışmış. Aynen. Burada neler varmış arkadaşlar?
Kalemler.
Kalemler, fosforlu kalemler. Bu arada fosforlu kaleme ihtiyacı olan varsa fiyatları ortalama bu şekilde.
Evet.
Bizim kızların dikkatini çeken. Aa bu neymiş? Bu ne?
Anne onlar da fosforlu işte.
Bu da çıkıyor.
İkili. Bebek fosfor.
Onlar bebek fosforlu.
Ay şuna bak. Bunlar da minnoş. Küçük Eflin şu minnoşlara bakar mısın?
Bundan bize de var unicornlusu.
Ama çok minnoşlar.
Çok tatlı bu arada cidden.
Çok tatlışlar.
Hadi gelin gezelim ya. Buralar.
Gezelim sen gezdir bizi. Hadi Tuana rehberimiz sen ol bizim bugün tamam mı?
Ama buradaki bitireceğim. Tamamen.
Evet arkadaşlar şimdi kızlar bize rehberlik yapıyorlar. Bakalım nereleri gezdirecekler.
İlk önce bunun fiyatına bakacağız.
Tamam ona takıldılar bir.
Sonra
Başka neler bakacağız? Bir sürü şeyler var. Hepsine bakalım yalnız. Tamam mı?
Tamam.
Aa tokalar da varmış burada. Başka? Heh.
Bu 50 TL.
50 TL'ymiş. Kirpik kıvırıcı. Başka neler var?
Gelin. Buraya gideceğiz.
Eflin gel tatlım sen de bizimle. Buradan ne bakacağız annem?
Buradaki şeyde yok mu anne ya? Sticker yere. Baksana anne.
Hayır var ben gördüm.
Doğum günü seti direkt.
Aynen. Bizim vardı sanki böyle bir şey.
Anne bak. Art glitter. Evet onların altın rengi var.
O, o ne Eflin?
Art glitter.
Ne oluyor?
Sim işte.
Nereye yapıştırıyoruz peki?
Onu ben de bilmiyorum.
Bakayım.
Ay anne şuna bak.
Çok güzelmiş o da. Çok tatlışmış.
Doğum gününe gelince üflemeleri için.
Doğum günü.
Piu.
Doğum gününde mi Miss You mu ne? Bir iki tane karakter vardı. Karakterlerin adını unuttum bu arada.
Ne karakteri?
Arkadaşlar burası komple doğum günü süsü.
Anne bir şey diyeceğim.
Neden bakıyorlar acaba? Tuana yine Ocak ayı yaklaşıyor.
Bu.
Eflin'in Mayıs'ta. Aa bundan al.
Abla biz bu arada bunlardan yapmadık hala buna.
Açmadık. Evet almıştık ama açmadık. Hatırlıyor musunuz?
Evet hatırlıyorum.
Aldık ama açmadık.
Unuttum.
Aynen unuttuk.
Hadi gelin.
Bakalım nereye gideceğiz şimdi.
Burada postitler var. Postitler benim en sevdiklerimden bir kısım.
O zaman ikiniz de güzel bir post seçin merak ettim.
Alabilecek mi?
Zevkinizi. Yok alın diye değil zevkinizi.
Ben seçmek istemiyorum.
Ben de seçmek istemiyorum.
Bakayım Tuana.
Biri bu.
Aynen bu güzelmiş gerçekten.
Biri de böyle bir set alırdım.
Ama bundan almıştın sen sanki.
Arya'ya.
Araya almıştın.
Ya bunlar parça bunları alacakmış.
Aha Lara geldi. Lara çekimdeyiz teyzeciğim.
O Lara onları Paris'e mi seçtin?
Merhaba diyebilirsin. Merhaba Paris'e mi alıyorsun hayatım?
Merhaba. Evet.
Ya, Lara da seçmiş Paris'e bir şeyler.
Biz de Lavinia'ya seçtik ama annem izin vermiyor.
Biz Lav Lavinia'ya kıyafet böyle Paris'in kırmızı kıyafeti.
Anne bu şapkaya izin vermiyor.
Yok şapka takmaz anneciğim. Şapka izin vermiyorum.
Anne topulara bakalım.
Tokalara tamam hemen bakalım. Geldim.
Aa burada.
Cins tokalar var tatlım.
Gelin stickerların yanına gidelim. Bir dakika bir şey buldum Lara.
Anne.
Onların fiyatları yazmıyor sanırım.
Bunların hepsini okutabiliyorsun anne.
Üzerinde.
Anne bak kalpli.
Şuna bak Lara.
Evet. Onun fiyatı yazıyor mu Eflin'ciğim?
Bununla
Bir bakabilirsin fiyatına. Ayıcıklı.
Bayağı seviyorum böyle şeyleri.
Aynen bir Lara'ya takalım. Ayıcıklı.
Anne gel stickerlara gidelim.
Eflin yazıyordur aslında. Vardır anneciğim bir bakarsan kesin vardır. Gel bakalım kimi buldum? Arkadaşlar kimi buldum?
Sen sen diye konuş.
Ela'yı buldum. Gel Ela. Arkadaşlar Ela'yı da bulduğumuza göre Evet kızlar neler buldunuz?
Efendim.
Şu an anne sticker bakıyoruz.
He, sticker.
Anne bak sticker bandı.
Bundan aldık sanki biz.
Hayır. Bunun e, büyüklerinden aldık. Ay şunlardan.
Şunlardan almıştık herhalde toplu.
Hayır bunlardan aldık.
Ha, onlardan aldık.
Bundan almadık.
Aynen aşkım ama sticker ne yapacaksınız ki ya? Her yer sticker arkadaşlar.
Sticker'ım bitti sonra bitirdi ve söz, söz verdiniz bana alacağız diye.
Ne?
Tatlış yastıklar var. Aa şuna bakar mısın?
Anne bence o değil de mesela.
Ama bu çok tatlış Eflin bir bakar mısın?
Anne bu tam yatağımın yatağımın ortasına.
Wow midye. Acayip güzelmiş o da gerçekten çok güzel. Yastıklara bayıldım bu arada arkadaşlar. Şuna bakar mısınız pomponlu pomponlu. Teyzeciğim sence hangisi güzel? Bu mu güzel?
Ben bunu seçtim.
Popiş. <laughs> Bakalım Lara'nın zevkini de görelim. Lara ne seviyor, beğeniyor. Arkadaşlar herkese bir şey seçtiriyoruz buradan. Herkesin zevkini göreceğiz.
Lara bunu seçtim.
Şimdi Lara ne seçecek? Ben meraktayım şu anda.
Anne baksana.
Tuana bunu seçmiş. Tavşancıkla dinozorcuk.
Çok güzel.
Güzel. Bakalım Lara ne seçiyor? Ona da seçtiriyoruz. Eflin bunu seçmiş tatlış.
Bence benim seçtiklerim en güzeli.
Aa, Lara da çok güzel baksanıza. Ahtapotlu seçti. O da çok güzel.
Müthiş bir tipi var.
O da çok tatlışmış şöyle kafamız. Eflin kafasına koyuyoruz.
Eflin bu ne ya?
Aynen.
Bakayım.
Bunlar ne Tuana? Aa bu bardak çıkmış değil mi? Gerçekten güzelmiş. Tatlış bir bardak.
Ben de bayağı beğendim.
Şu su mataralarından çok var zaten bizde.
Ondan bizde var.
Acayip. Bizi, bizi nereye götüreceksiniz kızlar? Söyleyemedim.
Ayna.
Şuraya. Ya yüzüne kapalı.
Gezmeye nereye götürüyorsunuz beni? Meraktayım.
Nereye? Defterlerin oraya mı?
Nereye, nereye, nereye?
Evet.
Aa.
Ebo gel gel dağılma.
Anne şunlar çok tatlı.
Evet anneciğim.
129 TL'ymiş.
130 TL'ymiş. Eflin bak şunları da göstereyim fiyatlarına bakalım ama aslında şunlar da çok tatlı ama bunların fiyatları biraz yüksek geldi Eflin bana ya değil mi?
Bir dakika.
275 TL. Değil mi anneciğim?
Arkadaşlar çantalar birazcık yüksek.
Hı?
Onun dışında.
Gel bakalım şunlara da bakalım Eflin.
Ben defterlere bakmaya gideceğim.
Eflin bir gel.
Anne bana clay alacak mısın? Bana clay alacak mısın?
Tam sizlik. Ne?
Anne bana clay al.
Aynen. Aynen.
Anne bana clay alacak mısın?
Eflin'cim Tuana'yı bulalım hadi gel.
Anne bana hangi PlayStation alacağınızı buldum.
Buldun mu sonunda? Bu mu?
Bana PlayStation alın.
Arkadaşlar.
Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Bana da PlayStation.
Yok değil mi? Ama PlayStation bir süre sonra sıkıyor, oynanmıyor biliyorsun değil mi?
Anne saçmalama PlayStation hiç sıkan.
Bir süre sonra sıkılıp oynamıyorsun. Aa şundan vardı sizin evde. Bundan vardı.
Evet. Ama onlar kayboldu.
Biliyorsun değil mi?
Veya siz başka birine verdiniz.
Yo şeyde duruyor bu. O kırtasiye sandığının içinde gördüm ben sanki. Orada vardı. Gel bakalım Tuana'yı görelim.
Tuana nerelerde geziyor?
Anne play.
Pardon. Tuana'yı bulalım Eflin gel. Tuana. Tuana'yı bulduk sesini. Gel. Gel tatlım buradayız.
Neredesin?
Seni arıyoruz biz de.
Ne oldu? Ne oldu? Ne buldunuz?
Bakıyoruz.
Anne play olmak.
Anneciğim oyun hamuru ya. Oyun hamuru bildiğin oyun, oyun hamuru ya.
Değil.
Oyun hamuru almak istemiyorum artık.
Değil. Anne bu hamur değil.
Bunlar bu arada burada sanki kalem kutular çok mu güzel?
Play.
Ne alaka anne?
Ne bileyim şu benim çok hoşuma gitti bak şu.
Hayır ben onu beğenmedim.
Güzel değil mi? Sen neyi beğendin?
Kalem kutu olarak.
Ben hiçbir şey beğenmedim.
Kalem kutu olarak aynen çok merak ettim zevkinizi.
Hiçbirini beğenmedim ki.
Ben de.
Nasıl yani bu kadar kalem kutu arasında hiç mi bir şey beğenmedin?
Babam mesela buradan bana 200 lira verse ben kendime bir tane kalem kutusu almam.
Eflin sen neyi beğendin burada?
Hiçbir.
Hiçbirini mi? Gerçekten mi? Nasıl ya?
Bebek bunu takmadı.
Bu ne?
Şapka.
Takmaz ki şap.
Anne dışarı çıkarken bunu
Kız ne dışarı çıkması?
Elektrikli silgi.
veterinere giderken bunu takmasın mı?
Elektrikli silgi. Anne elektrikli silgi. Böyle ucuna silgi kay- kayıyorsun.
Ay yok artık.
Her şeyi bıraktık elektrik silgi mi alacağız Eflin'cim?
Kendi ya.
Bu arada şunları da gösterelim şöyle arkadaşlar.
Üşengeçliğinden.
Fiyatları da bu şekilde.
Anne sadece bunu istiyoruz ya.
Almak isteyen hayır anneciğim onu giymeyecek. Kıyafet bakabilirsin. Kırmızı bir şey varsa Eflin'in Lavinia'ya yakışır. Nerede giysiler?
Anne bunu
Hayır hayır onu almayacağım kesinlikle. Çünkü Lavinia'ya biz geçen de e, yanlış kıyafet aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar bence annem bugün bize hiçbir şey almayacak.
Pembe aldık. Lavinia'ya pembe aldık ve pembe Lavinia'nın tüylerinde asla görünmüyor.
Anne bence sen bugün bize hiçbir şey almayacaksın.
Anneciğim şimdi mantıklı uygun bir şey olursa alırım ama normalde durduk yere almak için almayacağım.
Almayacaksın eminim.
ama anne bu durduk yere değil.
Almayacağım hiçbir şey. Beğeniyorum durduk yere değil.
Almak için almayacağım. Takmıyor Tuanacığım alıyoruz koyuyoruz alıyoruz koyuyoruz. Arkadaşlar boşu boşuna alıp koyuyoruz yani. O zaman da bir anlamı kalmıyor. Şimdi giysi bakacaklar ama giysilerin olduğu yer neresi ben de bilmiyorum.
Burada giysiler oluyor. Pardon.
Biz geçen de dediğim gibi Lavinia'ya yanlış kıyafet seçmişiz. Turuncu vardı aslında o gün. Turuncuyu seçsek olurmuş. Biz gittik Lavinia'ya arkadaşlar şunu aldık. Tabii Lavinia'nın tüylerinde de asla o kıyafet göstermiyor Lavinia'yı.
Ben
Güzel ya.
Ona böyle mesaj geçen de keşke şunu alsaymışız değil mi?
o zaman bunu alacağız.
Ha, bari farklı bir tarz alalım.
Şunu.
Ondan aldık bir tane atlet gibi.
Evet.
Çocuğa şimdi farklı bir şey alalım.
Bunu alalım.
Ya giymiyor, giymiyor bile çok.
Şöyle.
Ve güzel bir renk olması lazım Lavinia'yı gösterecek ama burada çok güzel renkler şu an göremiyorum ben.
Şu da güzelmiş bu arada.
Yok renk güzel değil ama Tuana.
Ah tavşan, tavşanı, tavşanı almazsak
Anne bu güzel değil mi sence?
Ama işte açık renkler göstermiyor Lavinia'yı.
olmaz.
Açık renkler olmuyor diyorum.
Lavinia'ya böyle kırmızı, koyu mavi.
Şu olsa.
Hayır tabii ki de o da göstermeyecek. Aynı tonlar. Arkadaşlar Lavinia'ya koyu renkler gerekiyor bizim.
Ay baksana.
Anladım. İşte diyor softik değil.
Anne buna hiçbir şey diyemezsin bu açık ton değil.
Aşkım koyu ton lazım ona. Kırmızı gibi.
Anne bu koyu.
Hayır böyle kırmızı
Bu koyu.
Anne o zaman şunu alalım ya.
gibi bir şey. Çünkü tüylerine tüylerine gösterecek bir şey.
90 lira.
Onu takmayacak sonucum alamam üzgünüm. Takmayacağı şeyleri almak istemiyoruz çünkü.
Abla onun yerine bari bunu alalım 96 lira.
Efe o ne?
6 lira fazlayla o. Onu sadece kafasına bir süre takacak. Bunu hep oynayacak.
Onu da sadece iki oynayacak bırakacak.
Hayır.
Bırakmayacağım.
Ya Lavinia'ya bir şey olmaz.
Almayalım artık. Lavinia'ya her şey var çünkü arkadaşlar. Bakıyorum şu anda. Köpeklerin daha tatlı şeyleri değil mi? Yağmurluk. Onlar tabii dışarıda geziyor ya. Arkadaşlar yağmurluk falan var köpeklerde.
Anne kedilerin de var da burada yok.
Dışarıda. Kediler gezmiyor ama. Normalde kediler gezmiyor Tuana.
Böyle şeylerle oyna, oynatmak gerekiyor.
Çünkü kediyi ben mesela pencereden baksın diye bazen çıkarıyorum hemen geri kaçıyor içeriye biliyor musun?
Evi seviyor çocuk anne.
Biz tamamladık.
Tamam hadi bakalım o zaman.
Anne nano ben alalım.
Anne.
Sonra bak nano ben.
Ne yapacağız onu? Onu ne yapacağız?
Hayır Efa. Ama ne yapacağız cidden?
Şey zaten Ekur'a gideceğiz ya Ekur'da daha tatlıları olacak.
Aa doğru. İçindekileri Ben de burada bir şey almayacağım.
Ben buradan şu an alışveriş yapmayacağım. Ekru'dan yapacağım.
Heh.
Ekru daha tatlı. Sen Ekru'da yandın.
O zaman arkadaşlara arkadaşlar şimdi size gezdirebildiğimiz kadar Mr.
Yandın, yandın, yandın.
DIY'yi gezdirdik. Kızlar gezdirdik mi? Ay Tuana işte bakın.
Evet.
Çok tompiş. Bu neymiş?
Anne hiç güzel değil.
Artık bir bubble tea içmek istiyorum.
Tipi hoşuma gitti.
Ben de ilk
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bugün buradan bir şey alamadık. Gezdik, dolaştık, size gezdirdik ama hayır alacağımız bir şey bulamadık aslında.
Çünkü annem kabullenmiyor.
İşin gerçeği o.
Yok ama o cidden onu istemiştim.
Ya onu almayacağım annem. Onu takmaz çünkü. Gerçekten takmaz. Takmayacağını biliyorum.
Anne biraz bana bakalım mı? Hı?
Neyse sizleri çok seviyoruz. Gelin bir gelin. Eflin bir gel. Gel tatlım.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bugün buradan pek bir şey bulamadık. Aslında bir tek o şapkayı buldum. Başka hiçbir şey gerçekten beğenmedim.
Evet şapkayı da ben Lavinia takmayacak diye istemedim işin açıkçası arkadaşlar. Takmıyor çünkü kafasında hiçbir şey durdurmuyor.
2-3 kere bile olsa takıp fotoğraf çeker.
Durdurmuyor, durdurmuyor kesinlikle.
Anne durdurmuyor.
Neyse görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.